Bildiğiniz dünya artık yok. Aileniz, arkadaşlarınız ve komşularınız artık geçmişte kaldı. Korkunç zombi gibi benzeri yaratıklar sokaklarda dolaşıyor ve enfekte olursanız siz de onlardan biri oluyorsunuz. Ve eğer bu yeterince kötü değilse, ölmenizi ya da daha kötüsünü isteyen insan grupları öldürülürsünüz. Neyse ki şu anda bu sadece popüler bir oyun ve şimdi de T V dizisi oldu. Ve bu dizi The Last of Us'ın kurgusal bir evreni gibi görünüyor. Ve bu senaryo asla gerçekleşemez, değil mi? Evet, belki gerçekleşmez ama bunu bilemeyiz. Sizce böyle bir senaryo olabilir mi? Ve aradan bir gün geçti. Peki ya size de bulaşsaydı? Ve bu yeni dünyada nasıl hayatta kalırdınız? İşte Last of Us gerçek hayatta olsaydı ne olurdu? Cordyceps böceklerin kontrolünü ele geçirip onları zombiye dönüştürebilen mantarlardır. Evet, gerçekten bu gerçekten olurdu. Böyle bir böceğin üzerine düşüp kaslarını içine girdiğinde gerçekleşir. Cordyceps'ler daha sonra böceği kontrol eder ve onu üreyebilecekleri yeni bir yere taşır. Böcek ölür, daha fazlası enfekte olur ve döngü devam eder. Ve The Last of Us'ta bu Cordyceps'ler insanlara bulaşabilir ve tıklayıcılar olarak bilinen mantar başlı canavarları üretebilir. Ne kadar da berbat bir durum değil mi? Ve ayrıca yiyecek ve su gibi malzemeler her zaman en düşük seviyededir. Ayrıca tam bir toplumsal çöküşten bahsetmiyorum bile. Peki bunu nasıl atlatacaksınız? Havadaki zehirli gazın bizi enfekte edebileceği bir dünyada yaşasaydık, şehirler bulunabileceğiniz en tehlikeli yerler haline gelirdi. Elinizin altında bir gaz maskesi bulundurun. Çünkü yer altındaki metro tünelleri, yollar ve kanalizasyon sistemleri hızla enfekte olanlar için bir üreme alanı haline gelecektir. Kırsal bölgelerde ya da küçük kasabalarda yaşayanlar sıfır noktasından daha uzakta olacakları ve kendilerini korumak için müdahale edebilecekleri için en iyi şansa sahip olacaklardır. Ve bu, enfekte olmanın yolunun zehirli gazdan geçtiğini varsayıyor ama öyle olsa bile dizide gördüğümüz gibi Tendrils için geçerli olan aynı kurallar bizim için de geçerli olacaktır. Kuzey Kutbu gibi daha soğuk bir bölgedeyseniz şanslısınız demektir. Bu zehirler ya da bir diğer deyişle sporlar soğuk hava nedeniyle üreyemez ya da hayatta kalamaz. Bu yüzden bir medeniyeti yeniden kurma şansınızın en yüksek olduğu yer burasıdır. Ancak bunu unutma, sadece sen varsın. Bu dünyadaki düşman sadece The Last of Us'ın kanunsuz dünyasındaki mantarlar olmayacaktır ve diğer insanlara körü körüne güvenilemez. Çöpçüler ve yağmacılar kaynaklarınızı ve golf sopalarınızı çalmak için sizden faydalanmayı bekliyor olabilir.
Hayatta kalanlar birbirleriyle savaşmak için bir tür iletişim ağı kurmak zorunda kalacaklardır. Enfekte bir sürüyle savaşmanın yanı sıra yiyecek ve kaynak toplamak için en iyi şansımız gruplar oluşturmak olduğundan bir tür uygarlığı andıran küçük müstahkem köyler inşa edilebilir ama asla eskisi gibi olmayacaktır. Ve bu enfekte olmadan buraya kadar gelebildiğinizi varsayıyor. Peki ya bu sporları, yani bu zehirleri solursanız ne olur? Bunu söylemekten nefret ediyorum ama bu senaryoda dizideki karakter Ellie gibi. Bağışıklığınız olmayacak, mantar vücudunuza saldırdıkça. Muhtemelen daha önce hissettiğiniz bazı semptomları hissetmeye başlayacaksınız. Ateş, karın ağrısı, halsizlik ve kusma olası sonuçlardır. Cordyceps dopamin seviyenizi etkileyebileceğinden depresyona girdiğinizi de fark edebilirsiniz. Zaman geçtikçe mantar başlayacaktır. Sinir sisteminizi ele geçirir ama bu birkaç saat içinde olmaz. Yani bir böcekten çok daha büyük olduğunuz için Cordyceps'in sonunda sizi ele geçirmesi aylar alacaktır. Ancak bu gerçekleşirken mantar vücudunuzda yeterince yayıldığında kollarınız ve bacaklarınız boyunca büyüyecektir. Sizin üzerinizde kontrol sahibi olabilir. Onunla savaşmak için elinizden geleni yapabilirsiniz. Ancak bir kez içinize girdiğinde gerçekten yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Yani beyniniz hala çalışıyor olur ama onunla ne yapacağınızı kontrol edemezsiniz. Evet, sonuçta Cordyceps'in birincil amacı yayılabildiği kadar yayılmaktır. Bunu yapmak için de sizi kapalı bir alana hapseder. Böylece büyüyebilir, yayılabilir ve başkalarına bulaştırmayı umarak daha fazla spor salabilir. Birkaç hafta sonra The Last of Us'ın Shambler'ı gibi o noktada ölürsünüz. Evet, ben o şeyden nefret ediyorum. Ve artık öldüğünüze göre Cordyceps mantarı yayılmaya devam edebilir ve sizi meyve veren cisim olarak bilinen şeye dönüştürebilir. İşte o zaman sporlar ve mantarlar senden çıkmaya başlar. Evet, her yerinizden çıkarlar. Yolunu tıkayan sert bir kemik yok ve bu şekilde ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar çok spor üreten bir canavar haline geleceksiniz. Tamam ama bu gerçekten ne kadar mümkün? The Last of Us, mantarların daha yüksek sıcaklıklara dayanacak şekilde evrimleşmesi halinde insanları enfekte edebileceğine dair bir teori ortaya atıyor. Ve dizide tam da böyle bir şey oluyor. Ama bu ne kadar olası? Şu anda Cordyceps mantarları hayatta kalabilmek için yirmi ila otuz derece arasında bir sıcaklığa ihtiyaç duyuyor. Şanslısınız ki insan vücut ısısı otuz yedi dereceye yakın. Yani Cordyceps sizin vücut ısınıza dayanamaz. Tabii ama bu ne demek? Tabii ki ölüm demektir. Cordyceps'ler daha yüksek sıcaklıklarda hayatta kalabiliyorlardı. Yine de iyi olurdunuz.
Çünkü vücutlarımız basit bir karıncadan çok daha karmaşıktır ve bağışıklık sistemlerimiz biraz daha güçlüdür. Pekala, sizce de bu harika değil mi? Görünüşe göre sen de Ellie gibi bağışıksın. Evet. Bu şeyler yüzünden zombiye dönüşmeyeceğini bilerek rahatlayabilirsin. Ama ya seni zombiye dönüştürmek yerine tam bir zombi kıyameti olsaydı, sence nasıl olurdu? Ama bu başka bir koşullu gerçekler hikayesi. Bizi izlemeye devam edin.